Salkım Söğüt Garden Park, Ankara ili Yenimahalle ilçesi Ostim İvedik hattında bulunan bir kır düğün mekanı. Mekana girişte Ankaralıların ilk başta dikkatini çeken en güzel şeylerden bir tanesi, şehrin merkezinde olmasına rağmen doğayla bütünleşmiş gerçekten ender mekanlardan bir tanesi. Burada kır düğünleri, kına geceleri, mezuniyet geceleri, balolar, iş yemekleri, toplantılar gibi birçok etkinlik ve organizasyon yapabiliyorsunuz. 500 ila 750 kişi arasında ziyaretçi kabul edebilen bu mekanda aynı zamanda 400-500 kişilik bir kapalı alan da bulunuyor. Evlenecek çiftler için ayrıca fotoğraf çektirebilecekleri doğa içerisinde küçük butik fotoğraf alanları da mevcut. Eşsiz tasarım ve mimarisiyle gözleri büyüleyen Ankaralıların tercih edebilecekleri güzel yaz düğünleri için bir kır düğün mekanı tercihi diye düşünüyoruz. Rezervasyon yaptırmak için ekrandaki telefon numaralarından kendilerine ulaşabilirsiniz.